Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Kırıkkale'de yapımı süren Ankara-Kırıkkale-Delice Otoyolu'nun Türkiye'nin doğusuyla batısı arasında hayati bir geçiş hattı olacağını söyledi. Proje tamamlandığında 42 ili etkileyen yoğun trafiğin ciddi oranda rahatlaması bekleniyor.
Biliyorsunuz Kırıkkale, Yozgat, Sivas üzerinden doğuya, Çorum üzerinden Karadeniz'e, Kayseri üzerinden Akdeniz ve Güneydoğu'ya uzanan yolların kavşağında stratejik konumuyla ve 42 ilin geçiş noktasında bulunmasıyla bölgenin en önemli lojistik, ekonomik, sosyal merkezlerinden birisi konumundadır.
Toplamda 101 kilometre ana yol ve 19 kilometre bağlantı yolundan oluşan proje, 7 kavşak, 4 tünel, 8 viyadük, 39 köprü ve 46 alt geçitle modern mühendislik örneği olacak.
101 kilometre ana gövde, 19 kilometre bağlantı yollarıyla toplam 120 kilometre uzunluğunda bir medeniyet hattından bahsediyoruz.
Projeyle Ankara-Kırıkkale arasındaki 80 dakikalık yolculuk 43 dakikaya inecek. Elmadağ rampalarında yaşanan kış zorlukları da ortadan kalkacak.
Böylece mevcut Ankara-Kırıkkale Devlet Yolu'ndaki trafik yoğunluğunu azaltarak bölgemizin ulaşım yükünü hafifleteceğiz.
Yeni otoyol sayesinde yıllık 4,5 milyar lira zaman, 700 milyon lira yakıt tasarrufu sağlanacak.
Buradaki halihazırdaki mevcut trafiğimiz 45-50 binlere çıkmıştır. Bu da yolumuzun hizmet seviyesini her geçen gün düşürmektedir.
Ayrıca 41 bin ton karbon emisyonu önlenerek çevre dostu bir ulaşım modeli hayata geçirilecek.
Onun için otoyolun